Hoş geldiniz. Vermiş oluyoruz. Akkuş'un, Mesudiye'si. Mesela Mesudiye'nin İstanbul'da bir mağazasını açtık. Mayıs ayı toplantısının ikinci birleşimine katılmayacaklarını beyanla izinli sayılma talebinde bulunan Mayıs ayı toplantımızın 24.5.2021 tarihli ilk birleşimine ait orada sunma imkanı olduk. Mesela zaten sosyal medya açık. Diğer belediyeleri görüyoruz. Tabii katma değeri olarak da mesela bir Melet'in etrafına bir ev almaya kalksan, bir Civil'in yerinde bir şey kiralamaya kalksan bambaşka bir hale geldi. Misal Altınordu için söylüyorum. Sivrisinekli bir yerden veyahut da daha temizlenmemiş hale düşünürseniz ki normaldir bu. <clears throat> Şu anda buradaki değerlerin arttığını düşünün. Boztepe'deki, Hoynat'taki, Sırrıpaşa'daki bunlar da artılar. Bunu da ayrıca şu anda değerlendirmesini yapıyoruz. Bu da ayrıca Ordu'ya kattığımız katma değer, imaj olarak kattıklarımız. Bunlar hesaplanması güç ama mümkün. Yani kanolarla ortaya koyduğumuz kentsel davranışla, kentli görünümüyle köyleri mahalle haline getirdik. Yollar yapılıyor. Bu yollar sadece para harcanmıyor. Aynı zamanda zamanı satın alıyorsunuz. İmkanları satın alıyorsunuz. Yani buraya 5 yılda yapacağımız yatırımı biz şey yapmış oluyoruz, döndürmüş oluyoruz. Yanlış bir takım ifadeler var. Mesela beldeye 103 milyon ödendi gibi. Böyle bir ödeme falan yok şu anda. Ödendi demek dürüstlük değil. Yani ikincisi orayı imar açmak demek eğer bilgi eksikliği değilse yanlış bir algılama. Orayı imar açmıyoruz. Halka açıyoruz orayı biz. Halkın orası, halka açıyoruz. Halkın hakkını halka veriyoruz. İmara açmıyoruz. Orayı düzeltiyoruz. İmara açmıyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum. İmara açıldı deniyor. Bu yanlış. Biz burada doğru olanı yapıyoruz. Olması gerekeni yapıyoruz. Emredildiği gibi dosdoğru yerine getiriyoruz. Rakamlarımız bu, hesabımız bu. Her an bunları hepinize açık ve tekrar tekrar teşekkür ederim. Böyle demokratik de bir meclisimiz var. Soruyorsunuz, cevabını veriyoruz, görüyorsunuz. Yani ve üstelik de hepimiz vicdan olan insanlarız. Sizler de, bizler de. Hatta siz biz diyor, hepimiz varız. Onun için hem teşekkür ediyorum hem de bu düzeltmeyi yapıyorum. Hiçbir şey gizli değil. Her şey şeffaf, açık, çok şükür. Öyle bir şey var, bir ortam var. Onun için çok dik, çok böyle eğilmeyen, bükülmeyen bir yönetimimiz var. İlkeli, hiçbir şekilde taviz vermeyen ve bu bizim erdemli olmamızın gereği. Ve ilk defa dünyada bir organizasyon şemasında erdemli davranışları geliştirme şubesi açtık biz.
Erdemli davranmak durumundayız. Şeffaf olacağız. Doğrunun yanında olacağız. Açık olacağız. Taraf tutmayacağız. Zorluktan kaçmayacağız. Adamına göre iş yapmayacağız. Durum bu. Onun için size tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir ortamı oluşturduğunuz için ben de bundan zevk alarak bunu söylüyorum. Dolayısıyla çalışmalarımız çok şükür sizlerin de denetimiyle gayet güzel gidiyor. Yani burada mühim olan halka dokunmak. Ben de yani hayatımın bu anlamlı dönemini sizlerle geçirmenin mutluluğu içinde yönlendirici olarak, ben yönetmiyorum. Siz yönetiyorsunuz. Hep beraber yönetiyoruz. Ben sadece yönlendiriyorum. Ve bundan da çok memnunum. Ve burada da hep istişareyle hareket ediyoruz. Doğru neyse onu yapıyoruz.
Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.